Beni vursan düşeyim mi lan?
<laughs> Nasıl vurayım oğlum?
Vur artık beni.
Yetişmek yok.
Oy şamarı yersin.
<laughs>
Oho! Oraya mı ışınlandın?
Evet.
Değil mi? Bak arkadaşlar.
Yok. Hayır lan. Alakası yok. Arkandayım.
Oha lan. <laughs>
Oha!
Kovay faresi gibi hissediyorum.
<laughs>
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz çok fantastik epik bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Videoya girmeden önce hemen şöyle bir like yorum bir şeyler patlatırsanız beni çok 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 mutlu etmiş olursunuz. Yanımda kim var? Yine Zod var. Zod ne haber lan?
Yeah bro.
Kanka sana bir şey diyeyim mi? Şu hani böyle dümdüz durup shift'e basın ya çok etkileneyim biliyor. <laughs> Gülesim geliyor yani. Bu ne kanka? <laughs> Oğlum manyak manyak hareketler yapma. Şimdi arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi çok fantastik harbi diyeyim bir videoyla karşınızdayım. Şöyle bir 4000 like 4500 like falan atarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Şimdi bunu da göstereyim arkadaşlar. Bunu ben bir yabancı YouTuber'da gördüm, hiç yalan söyleyeyim. Ama sonra modu gittim kendim buldum. Yanlış anlaşılmasın. Şimdi hemen göstereyim arkadaşlar. Burada işte böyle fantastik zibilyon tane ölümsüzlük totemi var böyle. Zibilyon tane lafın gelişi. Yani mob olarak böyle ölümsüzlük totemleri var. Mesela bu ne? Rotting. Zod çevir bakayım. Zod çevirmen olarak aldık. Zod çevir.
Ne? Hangisi bekle?
Rotting. Rotting ne demek?
Çürüyen demek.
Tamam, çürüyen ölümsüzlük totemi. Yani bunun böyle yandan neden? Fake'i işte ya. Saatte niye uzattıysak. Sonra Tentaclet var Zod. Çevir bakayım.
Kanka bu dokunaçlı demek.
Tamam. Skeletal ne demek? İskelet herhalde.
Bence ne demek?
<laughs> Tamam. Kemik mi ne? Başka oğlum skeletalı ilk defa göreyim ben sonuçta.
<laughs> Yok oğlum ya, kemiksi işte.
Tamam, Ghastly. O zaman bu da hayaletsi.
Evet.
Ohoy bak ben bu işi yapayım ya. Ondan sonra bu arı totemi işte. Bu teleporting diye Enderman totemi. Bu explosive patlama totemi şey oluyor bu da. Creeper. Haberiniz olsun. Şimdi bunların hepsini deneyecek. Bilerek fazla fazla aldım ki. Bir tanesiyle bir tane yapmayacağım çünkü. Abanacağız yani. <laughs> Köküne kadar zorlayacak. Şuraya da bu arada şeyleri koyduk. Süt kovasını falan koyduk. Lan ne oluyor? Selamünaleyküm. <laughs> Ne yapıyorsun lan? <laughs> Kanka bak şimdi. Ufaktan arkadaşlar gösterelim. Ana ne güzel gözüküyor lan. Şöyle yapayım ha. Şöyle. Aynen ne güzel gözüküyor şöyle yapınca.
Ne?
Bir dakika oğlum niye stres sokayım? Yayım şurada arkadaşlar bu arada. Bunda Zod yaptı bana göstermek için. Bunda böyle atınca geri geliyor. Dur onu da göstereyim. Bak attım ya şimdi. Birazdan gelecek o. Siz gasmayın. Ben de o sırada şunları alayım.
Bak ding ding diye ses geldi bak, duydun mu?
Evet.
Bak.
Geliyor değil mi şimdi? Bak geliyor bak.
Önünde dursam bana çarpar mı? Aa, çarpmadı.
Yok gelmedi.
Bana at bakayım. Allah!
Çok vurayım ya.
Kanka 4 kalp gidiyor. <laughs>
Harbi misin ya? O zaman gelsin gelsin nasıl tekrar.
Lan dur dur.
Gel lan buraya.
<laughs>
<laughs> Lan.
Dojlarım ki hop hop hop.
Harbi doğru.
Ha, ha.
Zınk. Aa nereye gitti o?
Hadi. Ha, ha. Hadi.
Kanka peki şöyle bir şey yapsam dur bekle. Bir şey deneyeyim. Şöyle. Bir de şöyle. Bir de şöyle.
Abo.
Bir de <laughs> Abo.
Abo.
Kanka bir de benim şey nerede? Et gitti lan. Ha etim buradaymış tamam. Neyse o da öyle işte arkadaşlar. Tamam dur vurma vurma. Şimdi arkadaşlar şimdi hemen Explosive'den başlayalım. Bunu da böyle yapayım. Bunu da şöyle yapayım karışmasın fazla. Şimdi Explosive Zod vurma. Şimdi arkadaşlar tek tek gösterecek size. Ben ölünce ne olayım? Bir dakika dur spawn point çekeyim bekle.
Evet. Sen önce büyük ihtimalle ben öleceğim sen önce.
Evet işte o yüzden zaten bununla başladım ki bir dahakinde zaten ölmeyeceğim. Vurma.
Evet.
Mesela gördüğünüz gibi işte farkında olmadan ölüyor arkadaşlar. Bu böyle fantastik bir, bu arada çok hoşuma gitti benim. Ciddi söyleyeyim. Ve yapılışları da basit arkadaşlar. Çok zor değil. Onları göstermeye gerek yok. Açıklamada zaten modun şeyini bırakacağım. Linkini gidip bakabilirsiniz. Hepsinin böyle çok zor olmayan şekilde şeyleri var. Şimdi bunu gösterdik.
Kanka kutuyu iç.
Zot gel, gel bir de ben öldüreyim seni. Gel. Şimdi şey al.
Bekle bekle bekle. Ne alayım elime?
Kanka yine explosive al. Hani bir de benim tarafımdan görelim onu. Explosive al.
Kanka.
Şöyle hani of birader bu ne? <laughs> Çok vuruyor lan.
<laughs>
Bayağı patates ediyor. Kanka tamam, bu böyleydi arkadaşlar işte. Şimdi Zotçum. Şimdi neyle devam edelim? Teleporting Totem Undying. Evet, bu da bu arada işte bunun için almıştık. <laughs> Etkilerini geçirsin diye. Şimdi Zot, Teleporting Undying'i aldım ben elime. Savaş benimle. Savaşayım. Aa, ölüyüm falan. O bir anda doğdum bak, gördün mü onu? Bak nasıl ama? Ben ölmem kanka, boşuna şey yap.
Allah.
<laughs> Yalnız ben de öyle bir ego kasayım sen şey 1v1 atayım da değil mi? <laughs> Kanka dur bakayım, şimdi ne yapalım?
<laughs> Nerede lan?
Sen al.
Hadi hadi.
Sen al, teleporting mi aldın? Teleporting sıra sıra gidelim.
Hayır oğlum.
Oğlum bak dur az dur. Az bekle, bir bug'ını bulmayı deneyeceğim şu an. Zıpla bakayım.
Nedir?
Zıpla.
Explosive mi alayım?
Explosive al aynen. Onun bug'ını bulmayı deneyeceğim. Buldum.
<laughs> Buldum.
<laughs> Vallahi buldum. Yani toplasan 4 kalp falan gitti herhalde şu altınlardan. Yani 4 kalbe işi bitirdi. İyi lan, tamam bulduk. Bu da bu şekilde bakın dodge'layabilirsiniz. Öğreteyim size taktikleri. Arkadaşlarınıza yaparsınız. Şimdi teleporting totemi Azot. Bir de kanka elindeyken şey yapsana.
Tamam bak şöyle.
Başka tarafa bak benim dışımda. Böyle hani oraya mı ışınlanayım onu merak et. Şimdi mesela ben sağ vurayım böyle. Oraya mı ışınlandın?
Evet.
Değil mi? Bak arkadaşlar.
Yok. Hayır lan. Alakası yok. Arkandayım.
Oha lan. <laughs>
Oha! Lan benim kanka teleporting'i al kanka.
Ne oldu lan? Ne alayım elime? Teleporting mi?
Aldın mı?
Aldım.
Bak canına bak.
E tamam.
Tamam.
Tamam ben bunu gördüydüm zaten. Bir ton kalp veriyor. Onu mu diyeyim?
Oğlum 23 kalbim var şu an benim.
Tamam ne güzel işte. Allah Allah sen neyse beddua mı izleyin da belanı mı arayayım?
<laughs> Ne güzel işte oğlum.
<laughs> Allah Allah tipe bak.
Bak sen çok fazla oluyorsun. Tamam mı bak.
O kaskını alırlar işte.
Kask mı? Aa kask gitti.
O kaskını alırlar.
Kask gitti.
Kelleni getir buraya. Seni
Bospem. Allah. Bospem yaramıyor burada. Hop.
<laughs> Ay bak izleyin arkadaşlar, bu sizin için.
Hop.
Bak izle şimdi.
Hop.
Bak izle şimdi. Hareket kes. Vurdun mu?
<laughs> Ay, ay, alakan yok bende.
Allah Allah. <laughs>
<laughs>
Bir şey denemeye çalıştım da olmaz sanırım. Neyse olsun olsun. Zot dur bakayım. Dur bakayım. Şimdi ne deneyelim? Arı.
Tamam bunu deneyek. Arıyı deneyek.
Arı. Kanka sen vur bana. Bu tehlikeli bir şeye benziyor.
Allah.
Oy oy arılar saldırıyor. Ya şamarı yersin öyle. Kanka arı iğne atıysa arının bir tanesi iğnesini fırlattı.
Tamam mı? Oğlum.
Oha. Oha bu kadar da olmaz ya bu arı.
<laughs>
Arı bak. Oğlum. Hayır. Hayır. Hayır.
İneğin arkasında saklan. Hop.
Lan abi vurma.
Oy. <laughs> Kanka arı iğneyi fırlattı. Ben bir şey yapmadım. <laughs> Kanka gel bir de şey deneyelim.
<laughs>
Sen al bakayım arıyı. Arkadaşlar böyle iki taraftan da göstermeye çalıştık bu arada. Hop of, sana vurmak da bir tatlı geliyor ya bana böyle bir. Allah, seninkiler mi geldi? Hayırdır? Hayırdır? Ne bakayım öyle? Kanka bunlar bana vuramıyor ya. Arkadaşlar en etkisi bu. Yani bundan kaçarsınız yani.
Evet, dümdüz yani kaçarsın.
Bu evet, bu bayağı basicmiş ya. Kanka şimdi sırada Gastly var. Vur bana bakayım at.
Dur, milk iç.
Vur vur.
Süt içeceğim mi?
Süt müt bir dakika bakayım. Gerek yok, 10 saniye yemiş var ya. O kadar. Ne oluyor lan? Kanka Allah'a emanet.
Aha uçuyorsun lan.
Arkadaşlar bay bay. Zod dikkat et kanka.
<laughs>
Tamam görüşürük bak. Bak bir de şuradan seni vurduğumu düşsene.
Gel lan.
Beni vursan düşeyim mi lan?
<laughs> Nasıl vurayım oğlum?
Vur artık beni.
Yetişmek yok.
Oy şamarı yersin.
<laughs>
Oho! Kanka ben hala yükseleyim var. Nereye kadar gideceğiz? Kanka shift'e basayım inemeyeyim Zod. Zod.
Kanka kolay gelsin.
Kanka arıların burada, arıların. Zod. Zod arılar <laughs> buraya geldi.
<laughs>
Zod. Help me. Kanka az bir gova mova yok mu? Şuradan belki bir challenge bir şeyler yaparız. Kanka o kadar yukarıdayım ki arılar bile gelemiyor. Bak şuradaki can çekişi. Evet şimdi Zod. Düşeyim kanka.
Ha.
Kanka düşeyim. Şu an nehrin ortasına doğru bak. Neredesin, beni görebileyim bak.
Ben göremiyorum ben.
Neredesin?
Neredesin?
Kanka yavaşça ineyim bak, yavaşça. Yavaşça ineyim lan bayağı, bak bak karşındayım karşında.
Yavaşça.
Hop selamünaleyküm. <laughs> Kanka dur şimdi bende. Sen yüksel. Sıra sende.
Ha, dur, bekle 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 alayım.
Bekleyeyim. Bir de time set day çekelim.
Aldım.
Bir dakika. Time set 1. Ye şamarı yersin. Hop hop. Allah et kanka. Var mı bir isteğin?
Hadi bay bay.
<laughs> Gidişe bak.
Hadi hadi.
Bak havada böyle vurdu.
Abo. <laughs> Yalnız şey vermiyor ha. Hiç emiş vermiyor.
Vallahi he, direkt şey aynı kalp. Böyle bir kalple kaçın yani.
Aynen.
Sonuçta ölmeyin, o da bir şey.
Aynen.
Kanka ben senin arılara bir katliam yaptım. Tamam sıkıntı yok. Şimdi kanka iskelet deneyelim. Bekle az bekle. Bu gana oğlum bak cana mı susadın sen? He gel come on.
<laughs>
Göremeyeyim de önüme. Kanka ne oldu?
Oha lan niye bu kadar vuruyorsun?
Kanka belki bunun özelliği bulur.
Ya bir şey diyeyim mi? 7 kalp attın ha.
Oho <laughs> iki tane vurdum.
Oha.
Kanka az bir daha gel. Ben bunu bir daha denemek istiyorum. Zot <laughs> please. Zot neredesin? Dur bekle geleyim kanka.
Ha, bu öyle bir şey okumuştum oğlum işte. 2 katı vuruyorsun.
Kanka gel az. Gel.
Neredesin?
Gel buradayım burada. HP vur bana bir. Senin üstüne test edeceğim. Full. Heh bekle. Bekle. Kaç vurdum?
Ha, 9 9.
Zot kendin öl bak. Şunu havaya atayım kendin öl bak şimdi. Geç öl. Ulan Zot bunu da başarırsın, bekle dur.
Aa, tutamadım.
Zot yeter lan.
Değdi lan o.
Sen böyle bir adam değilsin.
Hayır oğlum değdi o.
Zot.
<laughs>
Allah Allah. Zot şuna. Hadi Zot. Hadi Zot. Kaç kalp?
Abi yarım kalp kaldı.
<laughs> Aşırtma attım.
<laughs>
<laughs> Sondaki aşırtma çok komikti böyle. Lan Allah'ım. Kanka sıra sende, gel haydi hıncını at. Bak nasıl tutuyor hemen, hiç demeden tutmaya <laughs> başladı. Hıncını atacak. Zot haydi fight for freedom, okay? Ya Zot ne yapıyorsun ya? <laughs> Vuramadım da. Baskın yedim. Hop hop şamarıya. Hop. Hop hop hop.
Oha.
Al işte. <laughs> Hadi tamam, makine gibi. Bir dakika durur musun? Düşünmem gerekiyor şu an. Kanka öğrendiğin bir gerçek varsa sen problemli bir adamsın. <laughs> Vurma. Vurma, bu ne? Kobay faresi gibi hissediyorum. Kanka dur. Son iki tane kaldı. Fazla fazla aldık da gerek kalmadı ya. Tentaklet. Kanka bunu denizde suda deneyelim gel. Gel bakayım.
Öyle bir şey mi?
Ne bileyim ben tentaklet deyince. Vur bakayım ba. Oğlum bir de zıplayarak vuruyor bak.
Lan kör oldum.
Bak gördün mü? Kör ederler şamarı yersin. İki tane vurdum sağa bu arada. Güçte mi veriyor kanka?
Ne o sadece canım azdı lan. Yok canım az sadece.
Ha kanka cep halopod diye bir şey geldi. Bak elini al. Elini al, Zot sağda gelecek. Al elini. Bak ben tam anlamadım. Ama fena değil yani, yine kurtarıyor. Bak ne verdi mesela?
Bu ne?
Söyle bana, onları çevir bakayım.
Kon bir tane item var ya. Denizin kalbi diye bir item var.
He evet, onun gücünü vereyim.
Evet evet.
He okey. Tamam, o kadar ekstrem bir şey değil mi? Ben o kadar beğenmedim ya. Ben zaten bu mürekkep balıklı şeyleri sevmeyeyim abi. Niye bilmeyeyim ben. Problem ya.
Tamam.
Kanka bir de çürümüş.
O zaman Roti
Evet. Sen de vur ben de vurayım haydi. Kim alırsa adam gibi.
bekle.
Bir.
Lan! <laughs>
Kanka bari totemi çekseydin. <laughs> Totemi niye çekmedin? <laughs> Totemi niye?
Kanka unuttuk onu. Dur dur tamam. Bir daha.
Çek çek bir daha. 1, 2, 3. Haydi bismillah. Pehlivan fight'a. Oo sana bir ufak. Ne oluyor lan, ne oldu? Siz beni öldüreceğinizde ben bu çocuğu öldürmeyeceğim şimdi. He, şimdi ne oldu? Benim zombiler de geldi. Ne oldu? Ne oldu?
<laughs> Ne oluyor?
He, ne oldu? Kanka bu ne lan?
<laughs>
Yalnız çok garip değil mi bu arada? Bir ölümsüzlük totemeye göre.
Tamam bu niye bunlar zıplıyor falan bir şey yapıyor ya bunlar.
Evet evet, çok gerginler kanka. Ama benim kadar değiller. <laughs> Hadi eyvallah. <laughs> Neyse evet arkadaşlar, hepsini denemiş olduk. Normal ölümsüzlük totemi de zaten normal bildiğiniz ölmeme totemi yani. Çok ekstrem bir özelliği yok. O şekilde <laughs> aldı bak. Lan dur. Gel lan gel. Gel bir problem ne bakayım he? Gel gel.
<laughs> Bırak onu.
Benim adım bomba, soyadım ölüm lan. <laughs>
Allah.
Sen gel bakayım.
Ölmedim ki.
Aldım aldım seni.
<laughs> Allah'ım.
Ya hadi eyvallah. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. İzlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın.
Allah.
<laughs> Yalnız çok makine, <laughs> oho, makine gibi oynayayım yalnız ha.
<laughs>
Bir soldan vurayım bir sağa geçeyim falan. Neyse öyle arkadaşlar, desteklerinizi bekledik yani. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hayır. Yalnız ben hep ölümsüzlük totemiyle kapışayım sen. Aa. Hayır. <laughs> Neyse o şeyler arkadaşlar. Hadi yine Allah'a emanet. Hoşça kalın. Bay bay.
I'll never forget those city nights. I'll never forget the city lights.